Merhaba arkadaşlar, hadi buradan tekrardan kaçmaya çalışalım. Sürekli biz polisler buraya buraya tekrardan tekrardan sokuyor ya.
Hadi.
Bıktık artık ya. Bir kaçma zamanımız
Evet artık yeter.
Evet ya.
geldi.
Hadi gidelim artık.
O zaman hadi gidelim artık.
Kaçın.
Koş Neslihan koş.
Uuu.
Gel gel buradan gel.
Hadi.
Telsizlerinizi unutmayın.
Dur
Gel
Yoksa beni duyamaz.
eğileyim.
gel buradan gel.
Aa.
Gir gir gir.
Bismillah. Of of of. Koş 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 koş.
Koş koş, hiç arkana bakma. Hiç arkana bakma.
Nereden gidiyor?
Koş.
Buradan. Aynen. Aynen.
Koş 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 koş.
Buradan yardım bulduk.
Bakalım şimdi eğil burada. Eğil burada, polislere bakalım.
Oo, mis gibi.
Şimdi nereden kaçabiliriz? Şöyle kaçarız, gel çabuk gel. Gel gel gel, atla. Allah düştüm.
Geldim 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 geldim. Ay ay ay. Aa, ben de düştüm.
Şuradan girersek çabuk gel, çabuk gel.
Geliyorum.
Polis geliyor, çabuk gel. Çabuk gel.
Ah, geldim geldim geldim.
Gel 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 gel. Kaçtık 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 hadi.
Oh oh.
Bakalım burada polis var mı?
Şu arabaya binebiliyor muyum?
Aa, araba bulduk. Hayır hayır, polis var.
Hadi binelim bakalım.
Ona binemiyoruz.
Nerede var lan?
Onu
Siz
Hmm.
ona binmek için Roblox parası istiyor.
hapishanenin önünde misiniz?
Evet, hapishanenin önündeyiz.
Aynen.
Şu an arabaya bineceğiz.
Bakın şurada araba var. Hadi alalım.
Arabaya bineceğiz.
Eroş sen neredesin?
Eren çabuk arabanın üstüne atla.
Sizi bekliyorum.
Polis geliyor. Çabuk atla üstüne, çabuk.
Sen ne ara
Atladım, hemen kaçalım.
Hadi kaçıyoruz arkadaşlar.
çıktın?
Şu an banka soymaya gidiyoruz
Ben kanalizasyondan kaç.
Oo.
arkadaşlar. Hemen bir silah silah almaya gidelim arkadaşlar. Silah nereden alabiliyor? Alabiliyorduk.
Aynen.
Hadi bakayım.
Eren aynı örümcek adam gibisin he maşallah.
Eren yapıştı ya.
Üf üf üf.
<laughs>
Aynen. <laughs> Yangın falan var burada da yani.
Yapışık Eren. Ee, şimdi buralarda silah satan bir yer olması lazımdı. Hemen şuralardan bir silah alalım. Sanırım şurası.
Aynen. Hadi alalım.
Bakalım silah var mı burada? Burada silah yok arkadaşlar. Şöyle bir geri gidelim. Burası ne? Burası donat mı? Aa, burası silah.
Hadi bakalım. Burası. Evet.
Tamam, buradan bir tabanca alalım arkadaşlar.
Hadi girelim. Buradan girilmiyor sanırım.
Aa, buradan girilmiyormuş.
Arkadan girmeyi deneyelim.
Arkadan girelim hadi.
Aynen. Para istiyor.
Tabanca nerede? Tabanca. Oha, tabanca yirmi beş mi istiyor? Tabanca değilmiş o, tüh.
Bedava silah yok mu ya?
Nereden bedava silah alabiliriz?
Silahlar paralı mıymış ki?
Paralıymış.
Paralıymış. Bomba falan.
Neyse çıkalım buradan.
Aynen. Daha sonra geliriz.
Ay.
Ay yanlışlıkla ben şey yaptım.
Eren nerede? Eren nerede?
Beni yakaladılar. Hemen kaçacağım tekrardan.
Tamam sen kaç, biz de o zaman şeye gidelim.
Hadi yaparsın.
Yak
Bankaya doğru gidiyoruz.
Hadi aslanım.
Bankaya doğru gidiyoruz.
Hadi.
Orada orada videoyu açarım tekrardan. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an müzeyi soymaya geldik. Eren'i helikopterle kaçırdık.
Evet.
Şimdi hemen müzeyi soyalım. Ben patlatıyorum.
Hemen patlatalım.
Hadi.
Bakalım kaç saniye istiyor.
Hadi.
Bakalım kaç saniye istiyor. Bakalım. Second. Aa patladı. Atlayın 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 atlayın.
Heh, patladı.
Hadi.
Bakın.
Çabuk.
Beni takip edin, beni takip edin, beni takip edin. Şunları toplayın, şunları toplayın. Topla topla topla, kemikleri topla.
Hemen hemen hemen.
Toplayın çabuk kemikleri arkadaşlar.
Oo mis gibi lan.
Evet arkadaşlar. Tam beni takip edin.
Eren toplar çok.
Şu beyaz şeylere dokunma, dokunmadan. Ben de hemen şunları kuruyorum.
üç kilo topladım.
Ben dört kilo
Oo ben beş kilo topladım. Hemen beş yapın onu.
bir dakika.
Bakın bu kapıyı açtım ben arkadaşlar. Bu kapıyı açtım.
Aa,
beş oldum. beş oldum.
Arkadaşlar bu kapıyı açtım ben. Kaç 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 kaç.
Kahretsin, kahretsin.
Gel benle gel çabuk.
nerede?
Gel gel gel.
Işık var.
Şuraya hemen.
Dikkat et.
Uy.
Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar?
beş kilomuz toplanmış.
Heh. Oluyor bir dakika, basmayın basmayın basmayın.
Ben ellemiyorum.
Basmayın arkadaşlar, basmayın.
Tamam. Hadi yapabilirsin. Hadi hadi hadi.
Evet şu an yaptım. Hadi arkadaşlar gel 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 gel.
Hadi hadi kaçalım.
Hadi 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 hadi. Eren koş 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 koş.
Kaçın arkadaşlar.
Geldim.
Aa. Bekleyin siz. Ben diğer diğer şeyi açıyorum.
Kapı kilitli. Burayı çevireceğiz galiba.
Diğer şeyi açıyorum. Basmayın bir şeye. Diğer kapıyı açıyorum. Bekleyin. Düğmeye basın, düğmeye basın.
Tamam.
Düğmeye basın arkadaşlar.
Nasıl oluyor ki?
Pull lever.
Ha okey.
Bas bas çabuk bas çabuk bas. Açıldı kapılar, çıkın.
Bastım.
Çabuk merdivenden
Hadi kaçalım.
Koş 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 koş.
yukarı.
Hani helikopter?
Merdivenden yukarı helikoptere.
Helikopterimizi alalım.
Çabuk bize bize polis sıkıyor arkadaşlar.
Koş.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk yürü yürü.
Dikkat edin.
Ah, ah,
Hemen kaçalım.
Çabuk çabuk çabuk. Helikopter nerede?
ah.
Hadi koşun.
Yanlış yerden şey yaptım ya.
Gel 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 gel.
Hayır.
Evet kaçtık arkadaşlar şu an.
Beni ne unuttunuz?
Hayır seni unutmayız. Tamam kaçtık şu an, kaçtık şu an. Devam devam devam. Şimdi gidip paralarımızı paralarımızı aktaralım.
Hadi hadi. Bence müzede şey yap.
Hemen satalım. Ondan sonra gidip
Neredeydi para aktarma yeri?
Aynen.
Neredeydi para aktarma yeri neredeydi?
tren, tren çalalım.
Su tankerinin o taraflardaydı.
Su tankeri nerede? Su tankerini bulun çabuk.
Neyse su tankerini bulalım.
Bunu bilmiyorum.
Videoyu devam
Hemen su
Bakalım.
ettiririm arkadaşlar.
tankerini.
Peki banka soymamız yok mu buradan da?
Hadi. Olur mis gibi.
Koş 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 koş. Hemen paraları bırak. Çabuk çabuk.
Hadi Eren çabuk çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Ananı. Çabuk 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 çabuk.
Topuk topuk.
Oo.
Hadi arkadaşlar. Oh bana üç bin iki yüz geldi. Size kaç? dört bin gelecek galiba.
Oo.
Kaç geldi? Kaç geldi?
Bana da dört bin geldi.
Helikopter. Hadi.
Okey, buldum pompalıyı.
Gel gel gel.
Bir dakika.
Çabuk çabuk çabuk.
Ben de aldım. Geldim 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 geldim.
Topuk topuk topuk.
Hadi hadi hadi. hadi. Oo. Neredesiniz kız?
Aa polis geldi. Nesin az çabuk bin çabuk bin çabuk bin. Polis geldi çabuk bin. Çabuk bin çabuk bin. Polis geldi çabuk bin.
Lan beni burada bırakmayın.
Lan binsene.
Ha bineyim bari. Çabuk kaçalım. Bindim bindim bindim. Oh kurtulduk be.
Kaç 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 kaç.
Oh vallahi.
Hemen gidelim şimdi banka soyalım.
Aynen. <clears throat>
Evet arkadaşlar şu an bankaya geldik. Ama banka için sanırım kart istiyor bizden.
Aynen.
Bakalım.
Arabaya bak çok güzelmiş lan.
Ee, arkadaşlar bankaya giremiyoruz. Kartınız var mı? Kartı olan var mı kartı olan?
Hayır.
Arkadaşlar orası değil burası burası. Kartı olan var mı?
Bende yok.
Aa var. Kim açtı burayı?
Açtı biri, açtı biri.
Neyse girin. Girmese miydik?
Aynen girin aç.
Kartımız yok arkadaşlar. Ne yapacağız burada?
Belki aşağıda buluruz.
Gidelim.
Neyse dinamit dinamit patlatıyorum. Koydum dinamiti. Kaçıl oradan.
Eren çekil çekil çekil.
Çekilin patlayacak patlayacak patlayacak. Arkanda lazerler var. Dikkat et.
Hadi.
Tamam.
Patladı patladı patladı.
Ah patladı.
Zıplayın arkadaşlar.
Ay.
Merdivenden yukarı. Aa buradan çıkış.
Aa acıdı.
Çıkış yolumuz burası. Burası çıkış yoluymuş. Gir içeri gir içeri. Aç kapıyı gir içeri.
Hayır ya.
Aç kapıyı bize aç kapıyı.
Eren bize kapıyı aç.
Eren bize kapıyı aç.
Hemen.
Aç lan kapıyı. Vururum ha. Aç kapıyı oğlum.
Eren kapıyı açmadın Eren. Teşekkür ederiz bizi dışarıda bıraktığın için.
Eren. Eren Allah seni kahretsin.
Olmadı. Neyse benim başka yere gidiyoruz hadi. Bin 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 bin.
Bak.
Bakalım neredeydi bu? Heh şuradaymış.
E, bugün ne yaptın Eren? Eren aşağıda kaldı.
Beni alır mısınız? Bir şey oldu.
Gir gir gir.
Gel Eren. Buradaki bankaya gel Eren.
Aa buraya da girilmiyor arkadaşlar. Buraya da girilmiyor.
Merdiven falan yok mu ya?
Giremiyoruz gene buraya.
Hmm.
Arkamda düşman var sanırım.
Aa gelin merdiven buldum. Gelin gelin. Yanıma gelin merdiven buldum.
Orası değil, orası değil. Binin şuraya, binin şuraya. Bin bin bin.
Dın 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 dırın dırın dın dın.
Nereyi soyabiliriz arkadaşlar? Müzeyi soyabiliriz. Müzeye gidelim hadi tekrardan.
Hmm. Hadi gidelim bakalım. Oo.
Aa elektrikler kesildi, gördünüz mü?
Evet.
Hop müzeye geldik, hadi bakalım. Kaç saniye istiyor?
Binemedim.
Kaç saniye istiyor? Aa patladı patladı, gir gir gir.
Girdik girdik girdik, ne oluyor?
E, tamam tamam.
Kırmızılara basmayın, kırmızılara basmayın.
Aa, aa, aa.
Kırmızılara basmayın.
Hayır. Aa.
Toplayın buradaki bütün parayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Topla parayı, topla parayı.
Oh mis gibi mis.
Bekle, ben kapıyı açıp geliyorum hemen.
Tamamdır.
Kaç para topladın? Şey kaç ki- kilo topladın?
Dört kilo altın topladım. Ben dört.
Helal be.
Aynen.
Tam bir tane kapıyı açtım, gel buraya.
Bir dakika. Hop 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 geldi.
Gel gel, oraya değil. Orası değil.
Şuradakini de çalayım bari gelmişken.
Ben beşe çıktım.
Oradaki değil Nesrin az. Buraya gelmen lazım.
Aa, hayır ya.
Öleceksin, öleceksin.
Allah kahretsin ya.
Ya.
Hmm.
Nerede doğdun Nesli?
Neyse ben tek başıma oynayacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Bir tane
Garajlı gibi bir yerde mi?
evet. Ah be o kadar da güzel çekmiş.
Tren yoluna gir.
Arkadaşlar beni buradan çıkarmanız lazım. Tek başıma çıkamıyorum.
Hemen geliyorum, ben bu taraftayım.
Ben hemen geliyorum.
Kaldım burada arkadaşlar. Siz öldüğünüz için ben kaldım burada.
Hemen geliyoruz. Bir dakika.
Müzeye yakınım.
Ben de hemen geliyorum.
Umarım helikopterimizi almazlar.
Sıkıntı yok. Aynen.
Aa müzeye biri geldi.
Ben de geldim.
Çabuk atlayın girin o zaman. Girdiniz mi müzeye?
Dinozorlu müzedesiniz değil mi? Geldim sayılır ben. Çok az kaldı.
Benim de az kaldı.
Arkadaşlar kaldık burada ya.
Ben geldim sayılır.
Polisler gelip ağzımıza sıçacak.
Geldim.
Geldim geldim geldim.
Çabuk girin içeri, çabuk paraları toplayın. Bakın bir sürü kişi geldi.
Ben de geldim. Hemen şu paraları toplayalım da.
Kaçtım ben arkadaşlar.
Oh be.
Yukarısı kapanmış, yukarısı kapanmış.
Tamam kaçtım ben, kaçtım ben. beş kilo, beş kilo
Burada bir
Aa,
altınım var, beş kilo altınım var.
düşman var.
Sal bana. Sal bana, sal.
e biz de onu
Sal bana. Lan nereye, ne yapıyorsun?
O sen miydin?
neyse. Siz bırakın altınları.
Bin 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 bin. Tamam ben bırakacağım, binin çabuk.
Ben de size
Binin çabuk ya, adam bindi.
Hı hı. Hadi gidelim hemen.
Hadi koyalım, iyi para kastık bugün.
Aynen bence de.
Aynen.
Neyse bir sonraki videoda ne olsa acaba ya? Yorum yapsınlar değil mi?
Aynen arkadaşlar, yeni içerikler için video yorum atarsanız seviniriz.
Evet.
Hadi gelin.
Hadi sen paranı bırak.
Gerçi sizde para yok, ben para bırakacağım.
Evet, biz bugün fakiriz.
Hadi paramızı bozduralım.
Oh dört bin geldi.
Fakirin yüzü gülür mü be?
Bugün senin
Aga
Fakirin yüzü
sayende para
be.
gülür mü?
kazanıyoruz.
Helikopterimi çalmış hainler.
Bu nasıl bir şerefsizliktir ulan? Verin lan helikopteri.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Helikopteri bıraktılar.
Bıraktılarsa alalım.
Hayır, bırakmadılar.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.